Beyefendi giremezsiniz.
Yani girsem sevgilimi görsem.
Üzgünüm doktor bey kimse içeri sokmayın dedi.
Ama ben kimseye değilim ki, onun yirmi yıllık aşkı.
Bakın içeri girseniz bile sizi göremez, duyamaz.
Görür, duyar. Ben onun yanına girersem o da benim yanıma gelir belki. Gözlerini açar lütfen.
Peki ama önce izin almam lazım. Lütfen burada bekleyin.
Yıldız, ben geldim. Biricik öküzün, Gargamel'in aşkı. Hadi uyan. Seni çok seviyorum Yıldız. Nerede görülmüş Kuzey yıldızının göğünden kaydı? Ha? Hadi aç maviş gözlerini. Ben de gökyüzüme bakayım hadi. Hani ben nereye gidersem peşimden gelecektin benimle. Hani biz birbirimizin tutsaydık. Hiçbir yere gidemezsin, izin vermem sana.
Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında. Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında. Oturup ağladın mı ayrılık saatinde? Oturup ağladın mı ayrılık saatinde oy. Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar?
Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum. Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum. Düştün yapraklara, gelir seni bulurdum. Düştün yapraklara, gelir seni bulurdum oy. Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar?
yirmi yıl boyunca bekledin sen beni, şimdi hiçbir yere gitmezsin.
Beyefendi artık hastayı yalnız bırakmamız lazım.
Ben yirmi yıl boyunca bıraktım onu, şimdi bırakamam.
Lütfen bizi zor durumda bırakmayın. Açılmıyor. Kilitlenmiş eli.
Seni seviyorum Yıldız. Aç artık mavi gözlerini.
Kuzey.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında.
Yıldız.
Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içerim sevdalıkta.
Sakın, sakın bir şey yapmayın. Ben hemen doktora haber verip geliyorum.
İyi misin aşkım?
Aşkım.
Aşkım tabii, sevgilim bir tane. İyi misin?
Geçtim mi sınavı?
Ne sınavı geçmesi Yıldız be? <laughs> Sen kendinden geçtin.
Yok. Kendimden geçmedim. Senden de geçmedim. Sınavı geçtim. Bak. Ağlıyor mu?
Yok. Seni çok seviyorum Yıldız. Ömrüm boyunca başka hiç kimseyi sevmeyeceğim.
Deli dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine.
Beyefendi, lütfen izin verin, doktorumuz geldi.
Tabii.